Speed Dream'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size yeni aldığım kameram olan Insta360 One R'ı kutu açılımını yapacağız ve kısaca tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Kutu açılımıyla başlayalım isterseniz. Şöyle yapalım. Elime ulaştı. Şöyle yapayım. Paketlemişler. Evet, bu arada size niye bu kamerayı tercih ettiğimi de kısaca açıklayayım arkadaşlar. Kameramız bu. Bu şekilde. Şimdi kutu açılımını yapacağım. Biraz avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yanında SD kart ve bu selfie stick'i gönderiyorlar. Bu arada Twin Edition arkadaşlar. Twin Edition. Türkiye'deki satış politikası biraz farklı. Bunlar ayrı ayrı oluyor. Bu Twin Edition'da ikisi, yani iki lens de bir arada oluyor arkadaşlar. Bu kendi orijinal selfie çubuğu arkadaşlar. Bu motosiklette drone etkisi yaratmak ve bunun ayrıca ben bullet time aparatını da alacağım. Onunla birlikte bunu kullanacağız bu şekilde. Ben zaten One X kullanıyordum arkadaşlar. 360 One X vardı bende Insta'nın. Zaten belki de takip eden arkadaşlar onunla alakalı birkaç tane videomu, bazı videolarımda onunla alakalı görseller var. Görüntüler var arkadaşlar. Niçin bunu tercih ettim? Onu söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu yani motosiklette çok daha kullanıma çok daha uygun arkadaşlar. Böyle bir modüler yapıda bir kamera arkadaşlar. Şöyle koyayım. İçinden bakın, bu 4K lens arkadaşlar. Şu ekranı gördüğünüz gibi 360 lensimiz var. Bataryası kutu içinde. Bakın şu şarj kablosu. Çerçevesi de burada. Evet. Şu da 360 lensi korumak için silikon montaj aparatı. Bir tane montaj vidası ve bir tane montaj aparatı çıkıyor. Bu aparat bu çerçeve için arkadaşlar. Biliyorsunuz One X vidalıydı. Direkt vidalı şekilde, yani bu selfie çubuğundaki ucundaki vidaya direkt uyumlu şekildeydi One X. Bunu bu şekilde yapmışlar. Aslında bence çok da güzel yapmışlar. Şöyle bir kilidi var. Buradan böyle açıyorsunuz. Bunun içine kamerayı yerleştiriyorsunuz. SD kart yok uyarısı var ekranda. Şu şekilde bunu. Şimdi daha kamerayı yeni açtığım için değişik uyarılar veriyor ekranda. Ona çok aldırmayacağım. 4K ekranla bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de bunu da bu şekilde batarya kısmına oturtuyorsunuz. Bu şekilde.
Bir de şu biraz böyle bana çok kullanışsız geldi. Yani bu nedir böyle ya? Şöyle asıldığımız zaman açılması gerekiyor bunun. Biraz zor açılıyor. Biraz mandalı var. Oraya böyle bir elinle şey yapman lazım. Selfie çubuğundaki vidalı kısımla bu çerçeveye takacağınız aparatı yerleştiriyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Yani GoPro ile birebir yapmışlar. Bendeki GoPro aparatlarıyla da bunu kullanabilecek olmam gayet güzel arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluyor arkadaşlar takıldığı zaman. Bu haliyle motosiklette kullanmak için dediğim gibi çok daha uygun. O yüzden bunu tercih ettim arkadaşlar. Bu Twin, dediğim gibi Twin Edition hem 360 lens hem de 4K lensi bulunduran model. O yüzden habire yani iki kamerayı bir 360'ı bir onu taşımayayım diye ben yeni bir kamerada alacakken bunu bu şekilde bunu tercih ettim arkadaşlar. Bu gördüğünüzde kamerayı taşırken işte 360 lenslerine bir şey olmasın diye, yani olur da elinizle düşürürsünüz veya bir yere çarpar. Bunu yapmaları çok güzel olmuş. Keşke 4K lens içinde böyle bir koruma olsaydı kabın içinde. Evet, şimdi de inceleme videosuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızı şimdi açalım. İncelememize başlayalım. Şimdi burada kameramızı ilk açtığımızda ekranın sol alt köşesinde fotoğraf simgesi görüyorsunuz. Buradan basarak fotoğraf, video, gece çekimi ve Night Lapse'e Starlapse diye bir isim koymuşlar. Bunu bu şekilde bu menüyü aktif ederek seçiyoruz arkadaşlar. Gelelim fotoğraf menüsüne. Fotoğraf menüsünün içerisinde de ekstra ayrıca HDR, Burst yani ard arda çekim. Bu da interval yani bizim bildiğimiz manada timelapse oluyor. Video modunda da yine HDR, timelapse, şöyle bullet time. Ekranımız bu şekildeyken arkadaşlar sol taraftan kaydırdığınızda çektiğiniz video ve fotoğrafları görebiliyorsunuz. Buradan ayrıca şöyle yukarı aşağıya kaydırmak yoluyla bakın 33 tane kaydım var benim şu anda. Çektiğim fotoğraf ve videoları bu şekilde görebiliyorum. Ayrıca burada aynı menü içerisinden silebiliyorsunuz arkadaşlar. Sol alt kısmında çöp tenekesi işareti var. Onu basılı tutarak istediğiniz video seçiliyken veya fotoğraf seçiliyken oradan silme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Fotoğraf ya da videoyu seçtikten sonra ayar yapmak, ışık ayarı ve farklı ayarlar yapmak istiyorsanız ortama göre ekranın sağ kısmından kaydırıp az önce bahsettiğim menüye gelebilirsiniz. Buradan pozlama, Kelvin ve ISO ayarı gördüğünüz gibi yapabiliyorsunuz. Auto'da da ayarlayabiliyorsunuz. Manuel seçerseniz de manuelde ekstra bu denklaşör işareti var. Yani enstante ayarı deniyor ona sanırım. Ona tam benim böyle ayrıntılı bir bilgim yok. Fotoğrafçılıkla uğraşanlar daha iyi biliyordur muhtemelen. O yüzden ben buraya girmiyorum. Çünkü bu enstante ayarını Kamera üzerinden tam net ayarlayamıyorsunuz. Ekranın küçüklüğü ve hassasiyeti bakımından çok farklı ayarlarına yanlış bir ayara gidiyor. Oradan sonra geri normal ayarına getiremeyebiliyorsunuz. Benim birkaç defa başıma geldi. Ekran. O yüzden ben bunu auto yapıyorum. Auto'da sadece basit, yani pozlama, Kelvin ve ISO ayarları mevcut. Onu da kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz. Buna OK dedikten sonra bu geri dönüyor. Şu anda video modunda kamera 4K 30 FPS'de kalmış en son. Bunu değiştirmek için buraya bir sefer tıklıyoruz. Buradan bakın 5.7K, 4K, 3K, bu 100 FPS slow motion için zaten 4K ve bu alt kısmından da çekmek istediğimiz kare sayısını seçebiliyoruz arkadaşlar. En aşağıda bir kutucuk daha var gördüğünüz gibi. Indoor Low Light Stabilization işaretlersek eğer düşük ışıkta stabilizasyon özelliğinde çok daha iyi ve net bir görüntü almanızı sağlıyor. Ekranın üst kısmından da arkadaşlar ayar bölümüne giriyorsunuz. Bu ayar ekran, mesela burada güneş işareti var. Bu ekranın parlaklığı ya da sönüklüğü oluyor. Ekran bu yan tarafında gördüğünüz ayar da ekran kilidi. Yani bunu ayarlarsanız çekim esnasında yanlışlıkla bir dokunma sırasında da ekranınız kilitli olmuş oluyor. Bakın ekran kilidi simgesini gördünüz. Buna tekrar açmak için çift tıklayıp ekran kilidini bu şekilde kaydırarak açabiliyorsunuz. Tekrar gelelim aynı menüye. Şurada bir telefon kulaklığı işareti görüyorsunuz. O AirPod bağlantısı arkadaşlar. Bakın burada bastığınız zaman zaten İngilizce olarak uyarı yazısı çıkıyor. AirPod'a bağlanmak için Start Search, yani arama butonuna basınız diye. Benim öyle bir cihazım yok. Cihazı olanlar için böyle de bir şey koymuşlar. AirPods simgesinin yanındaki işaret de arkadaşlar bu üstte gördüğünüz, şu üstte gördüğünüz ışığın açma kapama, yani kamera kayıttayken bu ışık ve arka tarafındaki diğer ışık yanıp sönüyor arkadaşlar kayda başladığınızda. Bunu kapatmaya yarıyor. Peki bunu niye kapatma ihtiyacı hissediyoruz? Hem kameramız daha az şarj harcasın istiyorsak bunu kapatabiliriz. Hem de şöyle açayım. Özellikle Starlapse modunda çekim yapacağınız zaman, yani gece yıldızların hareketini böyle bir 5-6 saatlik Starlapse modunda çekim yapacağımız zaman bunu zaten kapatmamız öneriyor. Menünün diğer bölümünde şu simge arkadaşlar, ekran ve üzerinde auto modu var. Bu ekran ayarı, bunu auto yaparsanız siz kamerayı nasıl takarsanız takın ekran size düz görünecektir. Ben onu auto. Onun yanındaki simge de kameradan umarım görünüyordur. Bir insan figürü ve ağzından ses işareti. Bu da sesli komut için arkadaşlar. Ben bu zamana kadar hiç onu ihtiyaç duyup açmadım. Siz ihtiyaç duyarsanız onu o şekilde kullanabilirsiniz. Ve aşağıda da çark işaretimiz var. Her türlü elektronik cihazda olduğu gibi. En üstte general modu var. Buna girdiğimiz zaman bu Bluetooth modu, yani bağlantı yapacağınız zaman kullanabileceğiniz bir ayar. Auto Power Off dediği ayar Yani siz kamerada herhangi bir iş, hiçbir işlem yapmadan kaç dakika süreyle açık kalabileceği ve kendiliğinden şarjı tükenmemesi için kapanacağını belirleyebileceğiniz bir ayar. Yani burada atıyorum kameranın kaydını durdurdunuz ama kapatmayı unuttunuz. Şarj yememesi için buradan ayar yapıp kendi kendine otomatik kapanmasını sağlayabilirsiniz. Anti-flicker burada ülkelerin yayın hız dalgasını gösteriyor. Bizim ülkemizde bu 50 Hz. O yüzden bunu ayarlı. Bu bir de Reset Beginner Guide Notice for All Features, yani bu zannedersem yaptığınız tüm ayarları sıfırlama ayarı. Kameradaki şu ana kadar yaptığınız tüm ayarlar bu şekilde sıfırlanıyor. Gyro Calibration var. One R modelinin kendi kendine kalibrasyon ayarlaması çok daha hızlı. Yani 360 lensle şimdi bu şekilde dik konumda, mesela hangi konumda bağlarsanız bağlayın, çok hızlı bir şekilde kendini kalibre ediyor. Yani bu şu demek, kalibrasyon ayarı bu 360 kamerada şu demek. Ben daha önce One X'te yaşadım. O kalibrasyon konusunda biraz sıkıntılıydı. Hatta bir ara bir sıkıntı yaşadım. Yani takla attıramıyordum. Şimdi 360 çekim yaptığınız zaman her yeri, yani altı üstü 360 küre şeklinde hayal edin. Her yeri görebilmeniz gerekiyor. Onda bir ara bir çekimimde bir kalibrasyon sıkıntısı yaşadım. Onu ben ama sonradan çözmüştüm. Bu One R modelinde bu kalibrasyon işini güzel bir şekilde çözmüşler. Kamera kendi kendini kalibre ediyor. Her açıp kapattığınızda ve her konumda, hangi konumda bağlarsanız bağlayın, kendini otomatik güzel bir şekilde kalibre ediyor. Buna da girdim, gördüğünüz gibi menüsünü görüyorsunuz. Nasıl kalibrasyon yapacağınızı anlatıyor burada. General'ın altında Bluetooth Remote bölümünü görüyorsunuz. Burası sizin uygulamaya, yani telefonla bağlantınızı sağlıyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman otomatikman telefonunuzdan da bağlantı ayarlarını yaptıktan sonra buna Wi-Fi ile bağlanıp uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Alt kısımda yine AirPort seçeneğini görüyorsunuz. Bunu anlatmıştık zaten. Screen Auto Sleep. Videonun başından beri kapanma olayı işte buradaki ayardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bakın burada timer var. Ben 30 saniye ayarlamışım. Bunu şöyle yapalım. Never diyelim buna, şu anda çekim yapıyoruz ya. Never dersek hiçbir şekilde ekranımız kapanmayacaktır arkadaşlar. During recording kısmı da kayıt esnasındaki kapanmayı söylüyor arkadaşlar. Yani bunu on konumunda, yani kayıt esnasında da belli bir süreden sonra ekran kapanıyor. Eğer off konumuna getirirsek hiç ekranımız kapanmadan kayıt bitene kadar devam eder. Burada voice control var. Zaten ne olduğunu tahmin ediyorsunuz. Bunu aktif hale getirdiğiniz zaman sesle kontrol. Burada dili ayarlıyorsunuz. Türkçe seçeneği yok. Hatta iki tane seçeneği var sadece. İngilizce ve Çince.
Burada da ses komutunu aktif hale getirmek için seçenek var. Onun altında da SD kart bölümü var. Buraya girdiğinizde SD kartınızın ne durumda olduğunu görebiliyorsunuz. 64 GB'lık SD kart kullanıyorum. 59 GB'ı aktif durumda ve bunun 40 GB'ı dolu. Buradan format da atabiliyorsunuz. Yani videolarınızı bilgisayara ya da uygulamaya, telefonunuza aktardıktan sonra buradan SD kartınıza format atıp kolay bir şekilde hem çekim için hem daha sonraki kayıtlar için sağlıklı bir konuma getirebiliyorsunuz. SD kart seçeneğinin altında Wind Noise Reduction diye bir seçenek daha var. Bu rüzgar sesi azaltma seçeneği arkadaşlar. Burada bir de diğer iki seçenek var. Bunu deneyerek hangisi işinize daha çok yarıyor ona göre ayar yapabilirsiniz. Wind Noise seçeneğinin altında da Video Encoding seçeneği var arkadaşlar. Buna girdiğimizde videonun sıkıştırma formatı, yani H264 deniyor ya sürekli. Yani aslında YouTube'un ve diğer sosyal mecraların en çok kabul ettiği seçenek ve H264, H265 seçenekleri var. Buradan benim kameram H264 seçeneğine seçili. Siz de buradan bu ayarı yapabilirsiniz arkadaşlar. En alt seçenekte de kamera info bölümü var. Burada da kameranızın ismi, kameranızın sürümü arkadaşlar. En son 1.1.43 güncellemesiyle, sürümüyle ben güncellemişim. Bu koda da çok gerek yok. One R diye, Insta One R diye isim olarak çıkıyor zaten. Onda çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Bir de 4K modülü takıp bakalım arkadaşlar. Onda ne gibi ayarlar var. Şimdi bu arada şunu söylemiş olalım arkadaşlar. Görüyorsunuz çerçevenin üzerinde ve çerçevenin üzerinde bir açma kapama ve deklanşör tuşu var. Ve kameranın açma kapama ve deklanşör tuşunu görüyorsunuz. Yani kamera her ne kadar bu şekilde modüler bir yapıya sahip olsa da istediğiniz gibi takamıyorsunuz. İlla ki bunu bu şekilde, yani bu şekilde ayarlayıp bu şekilde takmanız lazım. Diğer türlü ayarladığınız zaman bu basma kapama tuşlarına denk gelmiyor ve kamera kendi kendine açılıp kapanıyor arkadaşlar. 4K modülümüzü taktık. Kameramızı açıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde takabileceğiniz gibi yani bu şekilde takabileceğiniz gibi ekranı ters de takabiliyorsunuz. Söküp ekranı ve yani selfie tarzı çekimler için ekranı kendinize doğru çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu yapmanız için farklı bir, yani bu kendi çerçevesiyle pek mümkün olmuyor. Çünkü az önceki bahsettiğim sebepten dolayı bu açma kapama ve deklanşör tuşu kameranın diğer tarafına denk geliyor. Çok kullanışlı olmuyor. Bunun değişik bir bataryası var. Şuraya bir yere fotoğrafını bırakırım. O bataryadan alırsanız bu dediğim işlemi daha rahat yapabilirsiniz. Çünkü o bataryada direkt selfie çubuğuna veya diğer aparatlara bağlama kısmı olduğu için o bataryadan edinirseniz daha rahat edersiniz bu konuda.
Ben de şu anda o bataryayı daha almadım. İnşallah alacağım. Bunda da bu menü ve fotoğraf ve video menüsü aynı. Seçenekleri aynı. Burada da sağ alt köşeden yine çekim modu seçeneklerimiz var. 4K modül bize 4K 16.9 boyutu ve 4.3 boyutunda 4K. Yine aynı şekilde 16.9 ve 4.3 boyutunda 2K, 16'ya 9'a 1080 ve 4.3'e 1440 çözünürlüğünde video veriyor arkadaşlar. 16'ya 9'da 4K'ya 60 FPS'ye kadar veriyor arkadaşlar. 16'ya 9 2K'da arkadaşlar bize yine bize bu sefer 100 FPS'ye kadar bir seçenek veriyor. 16.9 boyutunda 1080 pikselde bize 200 FPS'ye kadar bir seçim aralığı sunuyor. Bu da tabii slow motion'lar için çok daha güzel bir FPS sayısı. Tabii programda yapacaksak uygulamada Super Freeze diye bir özellik var arkadaşlar. Bunu size uygulamayı çekeceğim videoda anlatacağım. Bunda bu kadar yüksek FPS sayılarına gerek kalmadan, yani 30 FPS'de çektiğiniz bir videoyu bile çok güzel bir şekilde slow motion yapabileceğiniz bir ayar var uygulamada. Lütfen bundan sonraki uygulamaya çekeceğim videoyu da bekleyin. Insta360 One R'ın uygulama kullanım videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Onu da yayınlayacağım. 1440 çözünürlüğünde de yine aynı şekilde 30 kareye kadar. Yani buradan anladığımız 4.3 çerçeve boyutunda bize ancak 30 kareye kadar bir seçenek sunuyor diyelim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Diğer yani 360 lenste yaptığınız ışık, Kelvin ve ISO ayarları burada geçerli olmuyor. Lensleri değiştirdiğiniz zaman bu ışık ayarlarını tekrar yapmak durumunda kalıyorsunuz. Değinmek istediğim birkaç nokta daha var arkadaşlar. Öncelikle yıllardır GoPro kullanan birisi olarak şunu söyleyeyim. GoPro kadar ısınmıyor bu kamera. GoPro gibi powerbank seçmiyor. SD kart seçmiyor. İçinde Toshiba'nın SD kartı var. Tabii uyumlu. Kameraya uyumlu yeni nesil SD kart var. U3 hızında. Class 10'lar falan eskidi zaten biliyorsunuz. Kaydı çok kaliteli kaydettiği için, 5.7K çektiği için 5.7K çekimlerden sonra veya 4K çok uzun, mesela atıyorum 4K modunda 20 dakika 30 dakika çekim yaptınız. Bu çekimlerden sonra çekimi durdurduğunuz zaman kaydı biraz yavaş yapıyor. Yani bu kayıt 5-6 saniye falan sürebiliyor. GoPro'ya göre geç açılıyor. Yani bas çalıştır özelliğini ben bunda bulamadım. Herhalde yok. Hani GoPro'da bir bas çalıştır modu vardı. Ona göre biraz yavaş çalışıyor ve öyle bir modu yok. Hani deklanşöre bastıktan sonra da biraz kayda geçmesi biraz 4-5 saniyeyi buluyor. Bu konuda GoPro'dan yavaş. Ama diğer bahsettiğim konularda en azından elektronik cihaz seçmiyor. İstediğiniz powerbank'la bağlayıp saatlerce çekim yapabilirsiniz. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde powerbank'a bağlayıp zaten girişi burada bağlayıp kullanabilirsiniz. Bilgisayarınıza aktarım yapacağınız zaman bu şekilde aktarım yapabilirsiniz bataryasız. Fakat şöyle bir şey var. SD kart ve aktarım kablosu burada olmasına rağmen ve bu şekilde bağlarsanız çalışmasına rağmen şu şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Yani ekran olmadan herhangi bir 360 ya da 4K modülü bağlamadan çalışmıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde bağlayıp çalıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde 30 binlik powerbank'la 6 saat çekim yaptık arkadaşlar. Gece çekim yaptık. Bu şekilde bağladım. Onu söyleyeyim. Çok yüksek sıcaklıklarda arabada çekim yaptım. Antalya sıcağında hiçbir şekilde ısınıp donmadı. Bir aydır kullanıyorum. Şu ana kadar hiçbir şekilde donma yaşamadım. GoPro ile kısa bir karşılaştırma gibi oldu sanırım. Ama görüntü karşılaştırmasında dediğim gibi daha sonraki videolarda çekip paylaşacağım arkadaşlar. Menü incelemesi bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz şimdiye kadar yaptığım bazı görüntülerden size örnekler sunacağım. Kısa kısa kesitler sunacağım. Böylece görüntü kalitesiyle de alakalı kafanızda bir fikir oluşacaktır. İlerleyen günlerde bulabilirsem Hero 8, bulamazsam kendi Hero 7'imle bir görüntü karşılaştırması videosu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Insta 360 One R incelemesi bu kadar arkadaşlar. Benim değinmeyi unutup sizin sormak istediğiniz sorular varsa lütfen çekinmeden yorum kısmına yazın arkadaşlar. Değinmeyi unuttuğumuz noktalar varsa daha sonradan geri dönüşüm yaparım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. GoPro ile karşılaştırma videosu ve One R uygulama bağlanma ve uygulamanın nasıl kullanılacağı ile alakalı videoyu da en kısa zamanda çekip kanalımda paylaşacağım. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Tekeriniz düz bassın.